Arkadaşlarım hepinize merhaba. Bugün ehliyet sınavında en çok çıkan trafik işaret ve levhaları ile alakalı sizlere sorular hazırladım. Yeni gelen arkadaşlarımız videoların bu yorum bölümüne sabitlediğim açıklama linkini dinlesinler. 30 tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Trafik işaret ve levhalarından soru kaçırmak istemiyor iseniz yine videoların açıklama kısmında trafik ile alakalı link var. Oraya tıklayın. Diğer sorularımıza, videolarımıza oradan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz şekildeki trafik işaretinin adı nedir diyor. Bakın kolay bir soru değil mi? Düşük banket, dikkat, okul geçidi, yol ver. Ne diyoruz? Dikkat mi diyoruz? Doğru diyoruz. Bir dikkattir. Bursa şıkkı. Geldik 2'ye. Aşağıdakilerden hangisi trafik bilgi işaretlerindendir? Trafik bilgi işaretlerinden. Hangisi arkadaşlar? Denizli şıkkı diyenler doğru söyledi. Denizli şıkkı bize trafik bilgi işareti olduğunu bildirir. Şimdi 3'teyiz arkadaşlarım. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Bu soruyu dikkatli okuyun. Traktör park alanı, traktör çıkabileceğini, traktörün giremeyeceğini, sadece traktörün girebileceğini. Ceyhan şıkkı mı? Evet arkadaşlar, Ceyhan şıkkı traktörün giremeyeceğini bildirir. Tamam mı? Giremeyeceğini. Gireceğini değil, giremeyeceğini. Anlaştıysak 4'teyiz. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? Yolda çalışma olduğunu, yolda gizli buzlanma olabileceğini, kaza sebebiyle yolun trafiğe kapatıldığını, düşük banketli yol kesimine yaklaşıldığını. Ve bariz belli değil mi arkadaşlar? Görsel olarak da belli. Yolda çalışma olduğunu sürücüye bildirir. A şıkkı. 5'teyiz. Şekildeki trafik işareti hangisine yaklaşıldığını bildirir diyor. Döner kavşağa, açılan köprüye, ana yol tali yol kavşağına, kontrollü demiryolu geçidine. Hangisine yaklaşıldığını bildiriyor arkadaşlar? Ceyhan şıkkına değil mi? Ana yol tali yol kavşağına yaklaşıldığını bildirir. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir diyor. Yüklü ağırlığı 6 tondan fazla olan taşıt giremez. Dingil başına 6 tondan fazla yük düşen taşıt giremez. 6 tondan fazla su kirletici madde taşıyan taşıt giremez. 6 tondan fazla patlayıcı ve parlayıcı madde taşıyan taşıt giremez. Arkadaşlarım Bursa şıkkı olacak. Dingil başına 6 tondan fazla yük düşen taşıt giremez şıkkını işaretliyoruz. Bursa dedik. 7'deyiz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? Dikkatli bakalım arkadaşlar. Hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir?
Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı olacaktır. Diğerindeyiz. Şekildeki park etmek yasaktır levhasının altına ilave edilen resimli levha sürücüye neyi bildirir? Bize nereyi soruyor? Bakın işte burayı soruyor arkadaşlar. Tamam, karıştırmayın. Yol yardımına aracın servise götürüleceğini, park yapan aracın çekileceğini, sadece arızalı araçların çekileceğini. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı olacak değil mi? Park yapan aracın çekileceğini bizlere bildirir. Ceyhan dedim, diğerindeyim. Aşağıdakilerden hangisi taşıt giremez işaretidir? Taşıt giremez işareti. A şıkkıdır değil mi arkadaşlar? A şıkkı bize taşıtın giremeyeceğini bildirir. Ondayız. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini yasaklar diyor. Bakın yasaklar. Park etmeyi, sola dönmeyi, sağa dönmeyi, U dönüş yapmayı. Hangisini yasaklıyor bize? Sağa doğru dönüyorsa ne diyoruz? Sağa dönmeyi yasaklar diyoruz değil mi? Ceyhan şıkkı. 11'deyim. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Yanlış olan arıyoruz. Hızını azaltması, duraklama yapmaması, hızını artırması, takip mesafesini artırması. Ceyhan şıkkı değil mi arkadaşlar? Hızını artırması yanlıştır. Hızımızı azaltacağız, duraklama yapmayacağız. Takip mesafesini artırması da doğrudur ama hızını artırması yanlıştır arkadaşlar. Ceyhan şıkkı diyoruz. Diğerindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi köprü yaklaşımını sağ sol gösteren işarettir? Köprü yaklaşımını sağ sol. Denizli şıkkı değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Neredeyiz? 13'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi gabari ile ilgilidir? Bakın gabari ile. Şıklar 1, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Arkadaşlarım A şıkkı 1 ve 2 gabari ile ilgilidir. Tamam mı? 1 ve 2. 14'teyiz. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Yolu kontrol etmesi, aracını yavaşlatması, takip mesafesini azaltması, o bölgeden dikkatli geçmesi. Hangisi yanlış?
Takip mesafesini ne diyor? Azaltması diyor değil mi? O zaman Ceyhan şıkkı yanlışsın diyoruz. 15'teyiz. Toplamda 30 tane soru çözeceğiz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yolun taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildirir? Yolun taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu hangisi bildirir? A şıkkı bize bildirir arkadaşlar. 16'dayız. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Kaygan yola yaklaşıldığını, sağa dönmenin yasaklandığını, sağa tehlikeli viraja yaklaşıldığını, sağ taraftan tek yönlü yola girileceğini. Neyi bildirir bize? Ceyhan şıkkı değil mi? Sağa tehlikeli viraja yaklaşıldığını bildirir arkadaşlar. Diğerindeyiz. Şekildeki trafik işaretinin bulunduğu yola aşağıdaki taşıtlardan hangisi girebilir? Bu soruyu da dikkatli okuyalım. Otomobil, kamyon, motosiklet, otobüs. Şimdi gittiniz bazıları A şıkkını işaretledi değil mi? <laughs> Hayır arkadaşlar, hangisi girebilir? Motosiklet girebilir. Ya gördünüz mü? Ceyhan şıkkı. Soruları dikkatli okuyalım. Hadi 18'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi öndeki taşıtı geçmek yasaktır anlamındadır? Öndeki taşıtı geçmek yasaktır anlamında hangisi? A şıkkı değil mi? O zaman işaretleyelim arkadaşlar. Diğerindeyiz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi uzunluk anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Dikkatli bakalım yine. Uzunluk anlamında diyor değil mi arkadaşlar? O zaman Ceyhan şıkkı. Hadi bakalım. Ceyhan şöyle daire içerisine aldım. 20'deyim. Son 10 tane sorumuz kaldı. Aşağıdakilerden hangisi deniz veya nehir kıyısına biten yolu bildirir? Deniz veya nehir kıyısına biten yolu. Görsel olarak da anlayabiliriz değil mi arkadaşlar? O zaman Bursa şıkkı diyoruz. 21'deyiz. Aşağıdakilerden hangisi hız sınırlaması sonu trafik işaretidir? Hız sınırlaması sonu trafik işareti olan Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar. Şöyle mi yapayım? Böyle <laughs> yaptım. Hadi 22'deyiz. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir diyor. Kaygan yola yaklaşıldığını, karayolunun deniz kıyısına bittiğini, tehlikeli iniş eğimli bir kesime yaklaşıldığını, taşıt yoluna taş, kaya veya toprak düşebileceğini.
Ceyhan şıkkı diyenler doğru söyledi. Tehlikeli iniş eğimli bir kesime yaklaşıldığını sürücüye bildirir. 23'teyiz. Aksine bir durum yoksa şekildeki ışıklı trafik işaret cihazına göre sürücüler ok yönündeki dönüşü ne zaman yapmalıdır? Ok yönündeki dönüşü ne zaman yapmalı? Hadi soruyu da biraz küçülttüm. Oklu ışık sarı yandığında, oklu ışık yeşil yandığında, oklu ışık kırmızı yandığında, sarı ve kırmızı oklu ışık birlikte yandığında. Arkadaşlarım oklu ışık yeşil yandığında değil mi? O zaman Bursa. Hadi bakalım diğerindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi kontrolsüz kavşak işaretidir? Kontrolsüz kavşak işareti hangisi? Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı kontrolsüz kavşak işaretidir. Kontrollü kavşağı da öğrenelim. 25'teyiz. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık aşağıdakilerden hangisi ile aynı anlamı taşır diyor. Hangisiyle aynı anlamı taşıyor? Aralıklı olarak yanıp sönen sarı ışık. Tabii ki A şıkkı değil mi arkadaşlar? Yol ver işaretiyle aynı anlamı taşır. Aralıklı olarak yanıp sönen sarı ışık diyoruz. Unutmuyoruz. 26'dayız. Aşağıdakilerden hangisi kontrolsüz kavşak işareti? Kontrolsüz. Dikkatli bakalım. Ceyhan şıkkı değil mi arkadaşlar? Kontrolsüz kavşak işareti Ceyhan'dır. Biz kontrollü kavşağı da öğrenelim. 27'deyiz. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir diyor. Hızın 70 kilometreye geçmeyeceğini, 70 metreden sonra yolun daralacağını, 70 metreden sonra park alanı olduğunu, takip mesafesinin 70 metreden az olmayacağını. Şimdi iki araç arasında görsel olarak 70 metre yazıyor değil mi? O zaman ne diyoruz? Bu bir takip mesafesidir diyoruz. O zaman takip mesafesinin 70 metreden az olmayacağını bizlere bildirir. Denizli şıkkı olacaktır. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü hangisini yapmalı? Hadi bakalım. Banketten gitmeli, takip mesafesini artırmalı, hızını artırarak öndeki aracı geçmeli, acil uyarı ışıklarını yakarak derhal durmalı. Ne yapacağız arkadaşlar? Bursa şıkkı değil mi? Takip mesafesini artırmalı. Bursa. Takip mesafemizi artıracağız. Banketten falan gitmek yok. Hızı artırmak yok. Dörtleri niye yakıyorsun? Ne gerek var değil mi arkadaşlar? Bursa dedim. 29'dayım. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir diyor. Ehli hayvanların giremeyeceğini, ehli hayvanların yola çıkabileceğini, vahşi hayvanların yola çıkabileceğini, hayvanla çekilen taşıtların yola çıkabileceğini.
Bursa şıkkı ehli hayvanların yola çıkabileceğini unutmayın. Bakın yola çıkabileceğini, tamam mı? Karıştırmayın. Bursa dedim. Son sorumuza geldik. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir. EDS'ye, alt geçide, karavanlı park yerine, gençlik kampına. Arkadaşlarım A şıkkı olacaktır. Doğru olan şıkkımız A şıkkı diyorum. Şimdi 30 tane soru çözdük. Kaç tane yanlışımız olmalı? 2, maksimum 3 tane arkadaşlar. Çünkü bunlar hem en çok çıkan sorular hem de kolay aslında. Bu yüzden 3'ten fazla yanlış olan arkadaşlarımız videoların açıklama kısmında en çok çıkan trafik işaret ve levhaları ile alakalı ve trafik soruları da var. O linke tıklayıp soruları çözsünler. Yanlışlarımız günden güne daha da azalacaktır. Başka bir soru çözümünde görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.